Tehditlerin en büyüğünü ben diğer kızımla aldım. Akşamın saat 11'inde Büyükçekmece cinayet bürodan telefonla benim kızım aranaraktan orada benim numaram var.
Hı hı. Hı hı.
Anneyim ben. Eşimin numarası var.
Hı hı.
Hadi belki soy isim tutmuyor diye aramamış olabilirsiniz.
Tamam.
Ona tamamdır. Ama benim var. Avukatın, dosyanın avukatının numarası varken o saatte aramak ne demek?
Dosyanın avukatının mı? Sevda'yı arıyorlar.
Benim kızımı, evet benim kızımı arıyorlar.
Sedef'in ablası.
Kardeşinin özel eşyaları geldi. Gel al diyorlar.
Oradan arandığımızdan eminiz yani.
Tabii.
<clears throat> Cinayet bürodan aranıyorsunuz.
Tabii. Onlardan da şikayetçi oldum.
Hah, kim arıyor ya? Yani oradaki memur mu arıyor?
Bizim dosyamıza, o dönemde dosyamıza bakan memurlar.
Kim arıyor? Şikayet ettiniz bu memurlara.
Tabii ki.
Ne durumda bu şikayet?
Şu anda geldiği aşamayı tam olarak bilmemekle birlikte ifadeleri alınıyor. İfadesinde şunu söylüyor. Savcının verdiği talimatı uyguladık diyor.
Hı.